Ay tamam artık gidebilirsiniz. Bakın eve geldim işte, içerideyim. Teşekkür ederim. Ay. Tutturdular bize verilen emir böyle içeri girene kadar yanınızdan ayrılmayacağız diye. Üf.
Hı. Öteki starımız da geldi işte.
Ne oldu, çok mu geç kaldım?
Yok canım. Herkes bir şöhretini tutturmuş gidiyor işte.
Kulina'yı artık hiç takmıyorum. Gülmek kadar güzel şey olamaz. İki dünyada da moralimi bozamaz. Haydi sen de çıkar hayatın tadını. Dağıt üstünü, başını, saçını. Geçecek tüm bunlar, inanamıyorum. Kulina'yı artık hiç takmıyorum. Gülmek kadar güzel şey olamaz. İki dünyada da moralimi bozamaz. Haydi sen de çıkar hayatın tadını. Dağıt üstünü, başını, saçını.
Ne oldu Makbuş? Neden herkesin suratı asık?
Bir şey yok kızım. Baban Emre'ye kızdı biraz.
Nana ne kadar güzelsin. <laughs> Nasıl geçti çekimin?
Ah, iyiydi ama biraz yoruldum ve sıkıldım. Etrafımda bu kadar insanın olmasına, hepsinin sürekli benimle ilgilenmesine alışamadım daha.
Üzülme, yakında alışırsın.
Emre her gün okulda teneffüse bile zor çıkıyor.
Çekilen fotoğraflarında yanında olan var mı?
Hı hı, birkaç tane verdiler.
Göstersene.
Tamam. Bak.
Çok güzel çıkmışsın.
Ay ne kadar güzel çıkmışsın.
Teşekkür ederim.
Özge, gel bakayım buraya sen. Hadi biz gidelim artık.
Ama dizi?
Evde izleriz artık.
Ama yarının programını Emre ile konuşacaktık.
Sabah konuşursunuz. Hadi iyi geceler. Hakan'a sıkılıp gittiğimizi söylersiniz artık.
Selam da söyleriz.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler canım.
Bak bak gördün mü? Makbuş bak çok güzel.
Ya ne güzel. Ah canım benim.
Zaten sonra sana nasıl baba diyebilirim?
Affet oğlum. Yalvarırım beni affet.
Asla affetmeyeceğim, anlıyor musun beni? Asla.
Ay. Ay aferin Emre, pek güzel oynamışsın vallahi. Ay vallahi çok dokundu bana. Demek o hayırsız senin babanmış. O olsun, iyi yaptın. Sen onca yıl arayıp sorma, şimdi mi geldi aklın başına?
Makbuş film bu film. Şakacıktan, gerçek değil yani.
Ama oğlum biliyoruz herhalde. Dalga geçmesene.
Nana sen de mi?
Ne yapayım? İçime dokundu işte.
Aferin aslan oğlum. Çok güzel oynamışsın.
Emreciğim sonraki bölümde ne olacak?
Söyleyemem. Yapımcı kimseye söylemeyin diye çok sıkı tembih etti.
Ay.
Bak sen şu bacaksıza, yapımcısının sözünü de dinlermiş.